Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FC Mobile çekeceğiz. Ben oynayamayacağım. Arkadaşım var yanında. O oynayacak. Ben de size göstereceğim. Hadi başlayalım. Aa. Arkadaşım bu. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar, Kaan Şafak'a abone olmayı unutmayın.
YouTube hesabım yok ama Olabilir, evet.
Olacak. Hadi.
Neyden o, hangisi?
Futbol merkezi. İlk önce bir kadromuzu gösterelim. Bu benim tabletim. Bakalım. Arkadaşlar, kalede 112'lik. Sen söylesene.
112'lik Buffon var kalede. Sonra stoperde Balde var.
Balde, Lenormand ve
Fernando Hierro. Orta sahada, merkez defansif orta sahada Petit, sol orta sahada Tadic, merkez ofansif orta sahada Kaka, sağ orta sahada Da Okocha var.
Okocha.
Sağ kanatta Luis Figo, forvette Gerard Moreno, sol kanatta tabii ki de Hazard var.
Arkadaşlar, bu arada FC Mobile çok iyi oynuyor arkadaşım.
Şey oynayalım. Division Rivals.
Tamam. Hadi. Teke tek mücadele. Teke tek oynayacağız. Arkadaşlar, video biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar, bizim takımımız göstereceğim. Bizim takımımız bu. Diğer takıma bakalım hemen. Geç. Ha. <laughs> Gülme gülme, belki iyi oynuyordur.
Onu göreceğiz.
Arkadaşlar, bizim takımımız bu.
Ama 3 tane 105'li
Onların takımı beyaz. Yani biz maviyiz. Bakın arkadaşlar, şimdi spikerlik yapayım mı?
Yap.
Luis Figo şimdi gidiyor. Yapmayayım, yapmayayım. Gol mü? İlk golümüz geldi.
5. dakika.
Normalde 5. dakika bile değil. 5. saniye. Neredeyse. Arkadaşlar, yine gol. Gol. Oğlum, adama bak. <laughs> Bu maç en az 10-0 biter.
Macaroni.
Arkadaşlar, gol sevincini yap.
Macaroni. Arkadaşlar, benim gol sevincim Macaroni. Yani ben gitarcıyım. Gitarı çok severim, haberiniz olsun.
Bu arada arkadaşlar
Ben gitar çalıyorum, haberiniz olsun.
Bu arkadaş
Gitarı sevenler like atsın.
Futbol sevenler like atsın.
Futbol ve gitarı sevenler like'larını atabilir mi?
Arkadaşlar 3 geliyor. 3. 3 geldi. 3 geldi.
Ama ilk defa bu kadar abartı oynamışım.
Arkadaşlar gidiyor adam. Allah, gol yedik.
Pardon. Dikkatim dağıldı, pardon. Ama forvetler 105 gidiyor. Lan hadi ya. Adam deli.
Sen de geçme.
Ben de geçmeyeceğim. Şimdi ben adama boş boş bekleteceğim.
Oğlum hadi gol at. Bu arada sıkılırlar biliyorsun değil mi?
Biliyoruz. Sonra maçtan çekecekler.
Ay seyirciler sıkılır.
Gol be. Gerard Moreno ikinci. Ay ikinci diyorum. Kafa golü. Dördüncü gol. Lan. Lan.
Gol yedik.
Lan kaleye çıkarttım. <laughs> Şimdi füze geldi Hazard'dan. Ah be.
Aa, oğlum yakınlaşıp atsaydın. Bla bla bla.
Akrobatik atmaya çalıştım.
Arkadaşlar arkadaşım biraz kendini bir şey sandı. Şaka şaka.
Aynen. Adam çok gıcıma gitti.
Pas ver. Ben senin teknik direktörün Ömer Kukur.
Uy! Pas çok güzeldi ama. 39. dakikada 39 dakikada 5 gol. Bence iyi.
Bence 10 golü atarız.
Abarttık lan biraz.
Abart.
Adam çok kolay çıkınca. Ya bıktım lan senden. Hazard hat-trick'e gidiyor. Hazard vurdu, gol.
Arkadaşlar hiç göremiyorsanız biraz çevireceğim. Sen neden uzaklaştırıyorsun?
Bilmem.
Bakın böyle.
Evet.
Golü gösterince arkadaşlar biraz yakınlaştırıp sonra geri tutacağım.
İlk yarı bitti 6-1.
6-1. 6 tane atılır mı be? Oha Fenerbahçe. Hadi başla.
Ben Galatasaraylıyım, haberiniz olsun. Arkadaşım Fenerli ama iyi. Bir şey olmaz.
İki takım da iyi.
Oh, o gol geliyor.
Aa.
Gol geldi. Lan ne yapıyorsun? Keriz.
Oh!
Lan keriz misin?
<laughs> Bile bile aşırtma denedim. Ama oğlum ondan gelen topu nasıl vuramadı?
Bır bır pat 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 pat. İlerliyor, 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 ilerliyor. Gol, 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 gol. Geçme, seyircilere izletelim. Arkadaşlar Hazard'ımız sarhoş olmuş. Bakın. Arkadaşlar biraz büyüteceğim. Arkadaşlar gol yedik. Mi yemedik? Arkadaşlar 10 tane atamazsam al.
Evet öyleyim. <laughs> Tabi atamazsam.
Hadi at. Lan ne yapıyorsun? Heh tamam. Bula bula. Attı.
Oha, Hazard 6 gol attı.
<laughs>
Yok Hazard. 5 attı, 5 attı.
Hazard bir.
Bayağı iyi oynuyor lan Hazard.
Oğlum çünkü kolay çıktı bize.
Ama adam da iyi gerçekten.
Oha.
Bacağını kırmak istiyorum adamın.
Da da dum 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 sağ.
O kaka. Kaka gibi gözüküyor burada.
Zaten kaka.
Kafası direkt kaka.
Tamam.
O şu voleye bak be. Ama havada değil. Kalçadan almış vurmuş.
Oha 9-1. 6. Tekrar 6.
Adam deli biraz.
Arkadaşlar daha 70 77. dakika. Aa atamadı.
Atalım geç.
Onu atamayacak mısın?
Adam atacağım.
Çok iddialı konuşuyorsun.
Ya.
Ya popo. Kuzey at ya. Seyircileri üzüyorsun bak.
Tamam. Lan. Onu ben yapmadım ama. Lan.
Gol yedik işte.
<gasps>
Aa gerizekalı. Olamaz.
Ya. Penaltı yaptım.
Sizce tutar mı tutmaz mısın? Diğer taraf.
Oha Panenka yaptı.
Aa.
Ben ne yapayım?
Ortada dur.
Ne yapayım? Osurayım mı?
Geç.
Oo. Ya geçemiyor.
Geçmiyor ya.
Mal çünkü.
<laughs>
Ama en azından 9 gol atmak da çok iyi. 90 dakikada. Ona tamamlamak zorunda değildik. Burada. Bakalım Gerard Moreno izleyebiliyoruz. Hangisini izlemek istersin?
Hiçbirini izleme, geç direkt.
Bak şu gol güzeldi.
İzin verme.
Oha, müzik de varmış. İlk defa izliyorum ben.
Tamam, çık çık.
Geçeyim ya.
Ne yaptın lan?
Oğlum, göstersene. Ağlar bal peteği.
Geçsene lan.
Geçmiyor ha, geçti.
Biraz paket açalım gel. Paket
Paket açabilir miyiz oğlum? Şeyimiz, cevherimiz yok.
Paket bulursam vallahi açarız yani.
Var ama mücevher yetmiyor.
Mücevher al.
Ama bir şeyden nasıl yapacağım biliyorum.
Böyle böyle patapim. Pat pat patapim. Ne oynuyorsun?
Oynamıyorum. Ödülü gösteriyor burada. Allah Allah.
Hadi bir paket aç bari.
Açacağım da. Arıyorum ama. Bu ne lan? Sen lige katılmadığın için. Oha. Bir tane adam 114 gen.
Arkadaşım şaşırdı bakın.
Lan bir çek. Şuna girelim.
Lan bir popomu ye.
Hangi lige girelim sizce?
Bilmiyorum.
Bence bu güzel.
Bu ne amın? Ben tren
Şimdi paket açacağız.
Ömer, bir yardımın lazım.
Şimdi paket açacağız.
Ne var? Tut sen şunu tut. Dur bir açma ben.
Arkadaşlar biz şunu açacağız. Uzak caddeler, popomda pırtteler. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Arkadaşlar inşallah çok güzel kartlar çıkar. Tabii çıkarsa.
Devam edeceğiz. Dur.
Tamam hadi hadi hadi. Hadi arkadaşlar biraz beklettik. Ben açıyorum.
Ben açayım lütfen.
İkimiz. Açıyor. Uğurlu.
Çok uğurlu değildirim, haberiniz olsun.
Evet. <gasps> Çok bok gibi bir şey geldi. Lan.
Ben bana hep zaten bok geliyor. Herkese bok geliyor.
Lan ay, yalnız benim tabletim bana diyor. Arkadaşlar.
Olabilir bir şey var mı?
Hepinize bay bay. Gel ikimiz bay bay yapalım.
Bye bye.
Oğlum doğru düzgün yap. Bay bay.